Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte vlogun üçüncü bölümü, vlogun üçüncü bölümüyle beraber karşınızdayız arkadaşlar. Ve bu vlog öncesinde soru cevap vlog olacak arkadaşlar. Ee, sizin YouTube'dan ya da işte Facebook'tan sorduğunuz soruları ben de cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen açayım ben YouTube'u. Şuradan şöyle YouTube yazalım. Buradan kanalıma girelim. Buradan da şunu açalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu öncelikle şunu söylemek isterim ben size. Ee, bu vlog videosunu tam tamına kırk izlenme, on bir like ve on iki yorum gelmiş arkadaşlar. Bundan dolayı size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu vlogun dördüncü videosunda <coughs> çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Sürpriz olmasını istiyorum ben. Çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, yani güzel bir şey olacak yani. Şimdi ilk yorumumuzla başlayalım. Ee, N D N G, N D N G Berke sormuş. Ee, bu kanalı neden açtım? Kim yönlendirdi seni? Arkadaşlar bu kanalı neden, yani N D N G Berke sonra soru söylüyorum. Ee, bu kanalı yani herkes açısından söylüyorum. Ee, bu kanalı ilk önce benim eski ortak arkadaşım yani kuzenim Alper. Ee, önceden SlaYerS Gaming'i beraber yönetiyorduk. Sonra o Agar S L'ye geçti. Sonra işte bir sonra onun için ben Vlog SlaYerS Gaming bana kaldı. Ee, öyle işte yani böyle Alper dedi ki işte kanalı açalım dedi. Ee, hem zamanımızı iyi değerlendiririz, yani iyi değerlendiririz demedi de yani güzel olur dedi, belki gelişiriz, iyi bir aboneye sahip oluruz dedi. Ha, belki güzel şeyler ol-, olur dedi. Ee, biz de tamam dedim, ben de açalım dedim. Yani bu daha eğlen, yani eğlenmek için, yani ne, neden açtın demiş. Ee, neden Ege Berke? Neden açtın demiş. Ee, eğlenmek için, yani zamanımızı eğlendirmek için, yani video çekerek böyle bazı değişik değişik türde oyunlar çekerek eğlendirmek istedik kendimizi. Yani bu sorunun cevabı da buydu. Sonra ikinci yorumumuz İkinci yorumumuz B T O Gajing diye biri sormuş. En sevdiği YouTuber'lar kimdir demiş Betüş Gajing. Ee, arkadaşlar en sevdiğim YouTuber'lar bir Jumbo, yani Agario kanalı Jumbo. Sonra Ruling Game. Sonra Turgut'ta kim kanalı, es-, eskiden Ghost Gamer'dı o. Onu seviyorum. Sonra T T O'yu seviyorum, Türkçe takıntılı oyuncu. Sonra şeyi seviyorum, T T T Clan Sirius'u seviyorum. Yani en sevdiğim YouTuber'lar bu. Hep çok, çok sevdiğim YouTuber var. En sevdiğim YouTuber'lar ne diye sorduysan Betu Gajing diye biri. Ee, yani çok sevdiğim YouTuber var. Onun için Hepsini söyle söylemeyeceğim çünkü çok var arkadaşlar. Şimdi saysam bitmez çünkü. Bir de en sevdiğim YouTuber'lar ilk sırada A G S L var. Yani yani onlar işte. Şimdi Yiğit Sait sormuş. Kaç kardeşsiniz? Arkadaşlar iki kardeşiz. Bir ben, bir de kardeşim var, kız kardeşim. Ee, yedi yaşında şey gidiyor. Birinci sınıfa gidiyor. Ee, sonra C C C Gökhan diye biri sormuş. Kaça gidiyorsun? Arkadaşlar ben sekize gidiyorum. Teok olduk. Şu an zaten sömestr tatili geliyor. Bu son bugün <coughs> bir dakika şu Taksim sağ altta yazdığı için şurada düzeltelim. Ee, bugün ayın on dokuzu. Şuradan bir hemen bakalım ne kadar kalmış. bir, iki, üç, dört gün falan kalmış arkadaşlar sömestr tatiline. Yani öyle. Şimdi kaça gidiyorsun işte? sekize gidiyorum arkadaşlar. Seneye lise bir olacağım Allah'ın izniyle. Ee, şimdi John Parker diye biri sormuş. Yabancı biri sormuş. Hayret yani kanalıma yabancı biri atması çok hoşuma gitti şu an. Şöyle biraz aşağı inelim. Ha, çok hoşuma gitti şu an John, pa John Parker, thanks, thanks. Ve ne soru sormuş? Where are you from? I'm from Turkey. John Parker. <coughs> Yani John Parker nere işte hangi ülkelisin demiş, hangi ülkedesin demiş. Ben de işte Türkiye'liyim dedim. Ee, <coughs> Saadet Ergin sormuş. Hangi takımlısın? Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Yani Fenerbahçeliyim. Doğuştan beri Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Yani zaten en sevdiğim rakam da yedi zaten. O yedi de nereden geliyor? bin dokuz yüz yedi yani. Fenerbahçe'nin kuruluş yılı yedi. Yani ben yani tesadüfen yediyi sevmeye başladım nedense. Ee, yani şanslı rakamım yedi benim yani. Ee, kaç yaşındasın deme, kaç yaşındasın ve nerelisin demiş. Arkadaşlar ben şu an on beş yaşındayım. on altıdan on altıya gireceğim Eylül'de. Ee, kaç yaşındasın? Ve de arkadaşlar ben İzmirliyim. Doğma büyüme İzmirliyim. Yani öyle şey. Şimdi Figen Güler Talay sormuş. Hmm, kız sormuş. Hangi şehirde yaşıyorsun ve gelecekte ne ol ne olmak istiyorsun? Hmm. Bu biraz <laughs> değişik bir soru. Ee, hangi şehirde yaşıyorsun? Arkadaşlar ben İzmir'de yaşıyorum. Ee, gelecekte ne olmak istiyorsun? Arkadaşlar bilgisayar mühendisi olmak düşünüyorum. Yani şu an zaten dersim fena değil. Yani olmayı da düşünüyorum bilgisayar mühendisi. Ee, yani olmayı, bilgisayar mühendisi olmayı düşünüyorum. Ve şu an Facebook'u açacağım. Ve oradan da sizden gelen soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Ee, bakıyorum şu an sorulara. Hemen bakmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar şu an bakıyorum sorulara. Bir dakika ya. Şu an bakıyorum sorulara. Ee, hmm. Şu an baktım arkadaşlar. Şimdi e, Can Emirap diye biri sormuş. Can Emirap, Gole oynuyor musun arkadaşlar? E, yani Gole oynuyor musun demiş. Can Emirap güzel bir soru sormuşsun. Sana helal olsun diyorum. Can Emirap cevabımı veri söylüyorum. Arkadaşlar ca, e, Gole oynuyordum. Hatta bayağı da gelişmiştim Gole'de. Eee bayağı gelişmiştim, bayağı iyiydim ama sonra sıkıldım, yani o çok basit bir oyundu zaten. Ee, bazı canım sıkıldı, Alper'le bayağı oynadık oyunu. Onun için de yani sıkıldım, bırakmayı bıraktım. Sonra e, başka Berk Çanlı sormuş arkadaşlar. Ee, Berk Çanlı çok güzel bir soru sormuşsun. Berk hangi tel hangi telefonun var demiş. Arkadaşlar hangi telefonum var? Arkadaşlar şu an elimde böyle tuşlu bir telefon var ama e, G üç alacağım arkadaşlar ya da böyle e, Teknosa'nın yeni bir çıkan telefon vardı. Teknosa Preo mu? Aynen Preo telefonu vardı. E, onu almayı düşünüyorum. Onu alacağız. Ya G üç alırız, e, L G ya da şey alırız yani Preo alırız. Şu an Nokia'nın bir telefonu var tuşlu. E, buradan Berkcan'ya çok teşekkür ediyoruz bu soruyu sorduğu için. E, bakalım. Bakalım. Ee, Mehmet Kahya sormuş arkadaşlar. Mehmet Kahya, e, eğer müsaitsen yoruma sav yazar mısın demiş. Ya abi çok saçma bir soru sormuşsun ya. Sav. Yani bunu es geçiyorum. Çünkü saçma bir soru. Hüsamettin Güler sormuş arkadaşlar bu soruyu. Ee, en sevdiğin haber kanalı ne arkadaşlar demiş. Arkadaşlar en sevdiğim ha ya, haber kanalı şu an haber kanalı Kanal D'yi seviyorum arkadaşlar ya da işte Fox'u seviyorum. Fox'u genellikle dinliyorum ya da işte C N N Türk'ü falan. Ee, ona da buradan çok teşekkür ediyorum Hüsamettin Güler'e. Bakıyorum.
Ertuğrul Kaya, Kala, Kala, Karabıyık sormuş. Bunu söylemeyeceğim. Çok kötü bir soru sormuş çünkü. Bakıyorum şu an arkadaşlar. Ha. Ceren Sert sormuş arkadaşlar. Ceren Sert'in cevabını şimdi cevaplıyorum. Arkadaşlar diş teli neden takıyorsun demiş ya da ne amaçla taktın demiş. Arka-, Ceren Sert söylüyorum cevabıma. Ee, diş telimi ilk önce önceden çok yamuktu diş tellerim, onun için takmaya karar verdim. Ee, sonra bayağı bir iki, iki, bir buçuk iki senedir takıyorum. Bayağı bir düzelme oldu diş telimde. Ee, bir, bir iki sene ya da bir buçuk iki sene sonra çıkarım artık. Ya da bilmiyorum, şu an doktor sordum. Daha belli değil de sana bağlı dedi. Yani ben ne kadar düzen takarsam o kadar çabuk çıkar dedi. Buradan da Ceren Sert'in sorusuna cevap vermiş olduk. Ee, bakıyorum. Hikmet Inep diye biri sormuş arkadaşlar. Söylüyorum, Hikmet, Hikmet herhalde. Hikmet adı. Arkadaşlar söylüyorum şu an. Ee, ne sormuş? Ya, Skype'ini verecek misin demiş. Şimdi Skype'i verilir mi? Yani verilir de arkadaşlar yüz abone, yüz abone de, yüz abone de vermeyi düşünüyorum. Böyle konuşuruz, beraber oyun videosu çekeriz ya da işte çekeriz yani, ya da bilgi verirsiniz bana. O yüz abone de vereceğim arkadaşlar Skype'imi. Hani beraber konuşuruz, muhabbet ederiz grup çağrısında. Şu an bakıyorum Facebook'tan. Ee, İzmir'de kar yağmış abi. Buca taraflarında. Abi bizim burada yağmadı ya. Abi İzmir'de oturuyorum ama bizim burada neden yağmadı anlayamadım. Buca'da yağmış. Yani İzmir'de oturanlar bilir. Şu an hatta göstereyim ben. Bir dakika şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Dur, a-, ama neyse ya, çok, çok zor olacak göstermek. Neyse göstermeyeyim, boşver. Şimdi bakıyorum.
Deniz Akgündüz sormuş arkadaşlar. Ee, hangi oyunları oynuyorsun demiş. Şimdi ben şimdi oyunlarımı açıyorum. Assassin's Creed dört Black Flag oynuyorum. Battlefield dört oynuyorum. Call of Duty Modern Warfare üç oynuyorum. Ee, bir Pinball oynuyorum. Ee, sonra First Blood oynuyorum. Homefront, Minecraft, Need for Speed Most Wanted, P E S iki bin on üç, P E S iki bin on beş, e, Need for Speed Run, Tomb Raider. O tür oyunları oynuyorum arkadaşlar. Şu Tomb Raider'da bayağı en eskisi. Ben oynuyordum onu. Ama bitti o oyun. Ee, şimdi bu Deniz Akgündüz de böyle bir soru sormuş. Te- çok teşekkür ediyorum Deniz Akgündüz. Çok güzel bir soru sormuşsun. Ee, şimdi bakıyorum. Tolga Çolakoğlu sormuş arkadaşlar. Tolga Çolakoğlu hangi gelecekte ne olmak istiyorsun demiş. Arkadaşlar bilgisayar mühendisi olmak istiyorum dedim. Zaten önceki saniyeleri dinlerse o da öğrenebilir yani. Zaten öğrenecek. Ama herkesin şu an yorumlarını okumaya çalışıyorum. Bazı kötü yorumlar da gelmiş. Onları da buradan kınıyorum yani, neden attığınızı bilmiyorum. Ay senin ben anlattım. Um, Seyit Ali Kılınç sormuş arkadaşlar. Ee, dur bakayım, onu sormasam mı? Şu an düşünüyorum çünkü değişik bir soru sormuş. Şu an cevabını düşünüyorum. Abi ayaklarım şey. Ha, sorayım, neyse güzel bir soru. Bir, bir şey yapacak mısın demiş arkadaşlar. Ee, böyle buluşma yapacak mısın demiş. Arkadaşlar şu an sayımız çok az. Yani en fazla yirmi on kişi olur diye düşünüyorum. İzmir'de buluşma yapabilir miyim bilmiyorum. Ee, yüz abonede e, yapmayı düşünüyorum. Zaten o zaman da Skype'imi paylaşacağım. Oradan haberleşiriz, yaparız yani. Bu gidişle olacak gibi çünkü iyi gelişiyoruz. Bu, buradan Seyit Ali Kılınç'a da çok teşekkür ediyorum. Oha.
Ali Denli sormuş arkadaşlar. Ali Denli çok değişik bir soru sormuşsun. Gelecekte ne, ne arabası almak istiyorsun? Şimdi bunu söylersem copyright yiyebilirim. Onun için bu soruyu cevaplamayacağım çünkü o zaman yani bir on yirmi sene sonra hangi arabaların çıkacağını bilmiyorum çünkü. Yani çok değişik arabalar çıkabilir, onun için cevabını veremiyorum şu an. Copyright derken işte ban yiyebilirim YouTube'dan marka söylediğim için. Hangi şarkıcıları dinliyorsun? Okan Ateş sormuş arkadaşlar. Okan Ateş, çok teşekkür ediyorum buradan sana. Hayır, şimdi cevabını veriyorum Okan Ateş. Ee, ar, bir dakika Okan Ateş. Ben cevabı düşünüyorum bir dakika. Cevabı düşünüyorum. Cevabı düşünüyorum şu an. Ha, Okan Ateş hangi şarkıcıları dinliyorsun demiş. Bunun da cevabını veriyorum arkadaşlar. Ee, Karateş, e, hangi şarkıcı dinliyor? Arkadaşlar genellikle yabancı şarkı dinliyorum. Ee, Taylor Swift, sonra Alan Walker, J P B miydi? J P P miydi? J B P B. Onları dinliyorum işte. Ee, güzel bir soru sormuş. Buradan sana çok teşekkür ediyorum. Yani çok şarkıcı var yani. Hadiseyi dinliyorum. Ama videolarda çalamıyorum çünkü copyright dedim. Neden böyle bir şey var abi? Hadise tanıdık şarkı çalınca copyright diyorum. Çok güzel. Hmm, Şimdi bakıyorum. Facebook'un ne sormuş. Facebook'un ne diye sormuş arkadaş. İsmini de söylüyorum şu an. Serkan Çavaoğlu sormuş arkadaşlar. Oo. Serkan Çayoğlu sormuş. Abi. Arkadaşlar bu nasıl bir soru? Facebook'unu verecek misin demiş. Abi. Abi. Bu soru sorulur mu? Yani Facebook versem çok istek gelecek ve ben herkesin isteğini de kabul edemem. Sonra başkaları benim bana istek göndermeyecek ve herkesin tıkanacak yani. Facebook benim çökecek. Onun için vermeyeceğim Facebook'umu. Ee, ilk hayır.
Bu kim ya? Arkadaşlar şu an düşünüyorum yani. Arkadaşlar bir vlog videosumuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü çok çok yorum var. Onun hepsini okuyamayacağım yani. Ee, eğer daha çok vlog videosu ben istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, yorumlarda da sonraki vlog videosu gelsin mi gelmesin mi diye yazarsınız. Çok mutlu edersiniz beni. Yani çok güzel bir challenge yapacağım arkadaşlar. Ee, onun için o, o videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Arka arkaya vlog videoları gelebilir. Çünkü Bandicam çöktü şu an, çakal abi. Bandicam öyle bir ka- kasıyor ki çekemiyorum video. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.